Hepinize merhaba arkadaşlar. Size Kara P M YouTube kanalından geliyorum arkadaşlar. Yedek kanal açacak demiştik. Yedek kanalı açtık arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videomuzdan arkadaşlar Brawl Stars, Brawl Stars oynuyoruz. Ben Yiğit.
Ben Ensar.
İsterseniz videoya geçelim. Savaş arenası oynayalım Ensar. Evet, hazır verdim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz bakalım. Karşıda Suki, Jesse, Nita. Ben ortadan gideceğim. Evet, Suki lan.
Yavaşlattı be.
İkisi birden daldı bana.
Yavaşlatması var.
Suki'ye dikkat. Çeli, şey, çalılarda Jesse var. Suki şurada, onu gördüm. Şöyle Suki. Suki gitmedi lan. Heh, gitti. Suki'yi aldım. Çok güzel.
Çok güzel basaydım ya.
Arkadaşlar bize oyun tavsiyesi de yapabilirsiniz.
Yavaş
Oyun tavsiye edin, biz de oynayalım. Suki'yi gördüm. Şimdi gel Jesse, gelsene. Şunu şuraya koydum. Evet, geldi geldi geldi. Çok güzel. Suki'yi aldık.
Jesse geldi.
Çalıda değil mi?
Hmm.
Attım oraya bir ulti. Değmedi.
Ben kuleye vuruyorum.
Ha, burada burada. Aşağıda.
Önümde olan kuleyi vuruyorum.
Tamam. Aldık. Kuleyi de alalım da.
Yenileceğiz.
Şimdiden konuşma, belli olmaz. Jesse geliyor çalılardan. Ben alacağım onu. Ama aşağı doğru gitti. Ha, burada. Aldım. Jesse'yi aldım.
Kule bitti.
Bitti mi?
Hı hı.
Bizim kale mi? Siz orayı niye tutmuyorsunuz?
Ben ne yapacağım ki orada? Tek kişiyim.
Şöyle bir ulti. Dal dal. Suki'ye dal. Sen oradan. Lan, lan ikimizi de aldı be. Olsun. Bu maç kötü başladık ama olsun. Bizim kule gidiyor. Ana kule gidiyor. Gel gel.
Kule bitti bitti.
Bence de. Bu maç kötü başladık.
Salalım salalım. Alamayız.
Yok yok, gerek yok. Oynayalım.
Ben Edgar alayım.
Squeak geldi.
Öyle oynayacağım.
Squeak gider mi? İnşallah gider.
Bir de
Ha gitti, tamam. Adamlar kasıldı ya, biz kasılamadık. Kasılsaydık belki çevrilirdi de.
şimdi bana sinirleniyor.
Kulenin canı çok az kaldı. Şurada Jesse, hemen alayım şu Jesse'yi. Hadi. Öl lan. Ölmedi. Adamlar kulenin orada. Sen neredesin?
Bu.
Hı, hı. Ben öldüm. Gittik be. Kule gitti gitti. Gitti. Yapacak bir şey yok.
Edgar alacağım.
Bir daha bir dahaki tur alırız inşallah. Sen Leon mu oynayacaksın?
Edgar.
Tamam.
Sen şey yap. Hatta ben Lumi mi alsam?
Lumi al, güzel ya. Ben Spike'le devam edeceğim.
Hadi ben buna devam edeyim. Hiper şarjı var.
Tamam. Devam ediyoruz.
Draco sıkıntı.
Draco, Jesse, Edgar.
Bir de Barley.
Draco sıkıntı ya.
Usta var.
Ya burada Barley oyna oynanmaz ki. Ben çalılardayım. Dibine gireceğim adamların da. Girsem alır ama beni. Dal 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 dal, aldık onu, güzel. Benim canım bir, ben öldüm ya. İkisi de çimende. Jesse ile Edgar.
Ben de öleceğim. Abi nasıl alabiliyor beni ya?
Ben gidiyorum. Ya Edgar sıkıntı ya. Jesse'yi aldım. Edgar'ın hiperi var.
Benim de var. Bir şey.
Edgar ulti bekliyor. Atlayacak buraya.
Ben benim ulti doldu.
Söyleyeyim.
Ulti doldu, geliyorum.
Ben alamadım Edgar'ı.
Ben diğer taraftan da alacağım. Tamam, ulti de hiper de doldu.
Evet. Buradaki kule gidiyor ha.
Ben şimdi atlıyorum hiperden. üç. Ama minyon gelmesi lazım. Can almam lazım orada.
Geliyor. üç, iki, bir.
Güzel. İyi azalttık kulenin canını be.
Ben diğer taraftan alacağım.
Geldi. Draco geldi.
Hatta Barley oradan gidiyor hiper şarjıyla. Tamam, o onun canını azalttı.
Ben buradaki minyonları kesiyorum. Kulenin canı bayağı az kaldı. Buraya geldi mi? Şu Jessie'yi alırsak güzel olur.
Hiper atacak.
Jessie'nin canı çok azalttı istersen oraya. Oo.
Şimdi
Git lan hadi lan.
ya sen ne sen ne yapıyorsun Barley ya?
Gitmedi ya.
Kuleye bile vuramıyor.
Şunu koydum şöyle.
Barley tek başına bir şey yapamıyor.
Şöyle. Edgar geldi. Atlayacak kesin.
Ben biraz daha vurdum.
Savunmasını bekliyor Edgar. Savunması gelirse atlayacak. Edgar hiperini bastı. Kule gidiyor, kule gidiyor buradaki.
Bekle.
Edgar atladı kuleye. Kule gitti ya. Heh, aldım Edgar'ı, Edgar'ı aldım.
Aa, burası bitiyor. Bitti.
Burasının da canı üç. Ya.
Hemen geliyorum. Bitireceğiz.
Kaji'ye otuz saniye var. Biz de alalım şu kuleleri. Ben buradan açalım, gel gel. Ama Jessie çimende.
Olsun.
Dal dal vur vur kuleye vur vur. Tamam güzel açtık.
İper de var. Ben dalıyorum kuleye.
Bekle bekle robotları girsin de. Yoksa direkt ölürsün, boşa gider.
Hadi robotlar.
Atla atla atla.
Bekle. Heh.
Atla atla, ben de vurabildiğim kadar vuruyorum.
Bayağı vurdum.
Ben de gittim ya. Yapacak bir şey yok. Kule
Aa, Edgar geliyor hiperle.
Kuleye vuralım da Edgar'ı buraya geçirmeyelim. Ed Edgar'a dalalım. Bekle. Tek dalma.
Aa, karşıya alıyorlar.
Kajıyor mu? Çala Çalabilecek mi?
Ma hipere bastı.
Git çal.
Ya mal hiperini karşıya bastı bir de.
Olsun. Bizim için iyi. Hiperini. Az atladılar bile. Lan al şeyi aldım. Draco'ya gitti. Draco da gitti güzel. Aa, kulelerin canı altı onların. üç.
Üç mü ne ara?
Kuleleri ben ult bitti güzel be. Bar Barley'e Barley'e bak.
Hmm, on altı kupa.
altmış ultiyi. Barley'in sayesinde bitirdik kuleyi. Aslında Barley iyiymiş burada. Uzaktan atıyor ya.
Ama bizde şey yok işte. Hadi gidelim.
Evet. Güzel bir videoydu arkadaşlar. Şöyle star hediyemizi de açalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone ve like etmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemlidir. İkinci bölümde görüşmek üzere.